Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Bugün burada e, Balçova Belediyesi, Çağdaş İzmir Derneği'nin beraber düzenlediği e, bu güzel organizasyona, Çayda Çıra organizasyona e, burada biz de iştirak etmiş bulunmaktayız. E, Çağdaş İzmir Derneği olarak e, şimdiye kadar yaptığımız etkinliklerden bazılarını bahsetmek istiyorum. Çağdaş İzmir Derneği, bendeniz e, Mehmet Zeki Bulut tarafından ve Ayhan Kindik ve Yakup Elçi tarafından kuruldu. Başkanımız Ahmet Özpelit tarafından yürütülüyor. Bugün e, burada bu salonu inşallah e, gümbür gümbür dolduracağız. E, Balçova Belediyesi Onur e, Yiğit Bey tarafından, başkanım tarafından desteklediği bir organizasyon. Çok memnun oldum, çok mutlu olduk bugün burada bu organizasyona destek veren e, tüm sponsor arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, bugün burada bu organizasyonu düzenleyen Çağdaş İzmir Derneği yönetimi ve e, başkanı tebrik ediyorum. Güzel bir akşam geçireceğiz inşallah. Çayda Çıra dediğimiz gerçekten çok önemli bir e, organizasyon. Elazığ yöresinin bir e, Çayda Çıra e, musikisi burada inşallah tüm İzmirlilere dinleteceğiz. Ee, ben çok mutlu oldum. İnşallah çok güzel bir gece yaşayacağız. Ee, teşekkür ediyorum. Herkese hoş geldin diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun efendim.